Önce kafeleri falan da
O zaman bence hani vatandaş açısından iyi oldu, esnaf açısından kötü oldu. Çünkü burada çalışanlar sonuçta ekmeğini buradan kazanıyordu. Ama hafta içi trafik bayağı sıkıntıydı şeyde. Hani trafiğe açılırsa bence daha iyi olur vatandaş açısından. Yani kendi görüşüm o şekilde. Ben üniversite mezunuyum, üniversite öğrencilerinin buluşma yeriydi orası açık ama hani normalde başka bir yerde bu şekilde düzenlenebilir. Ofiste ile olması şart değil.
Olumlu yönleri şu şekilde, gerçekten gençliğimiz burada yozlaştırılıyordu. Bunun önüne geçildiği için açıkçası mutlu olduk bir açıdan. Ve bu sanat sokağının bence çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Yani tamam, burada gençlik epey zaman harcıyordu. Bu zamanı daha iyi bir şekilde kullanabilirler.
Kafeler kaldırıldı ama şimdi şöyle baksak olaya, mesela sonuçta buradaki kafeler buradaki halkın bir geçim kaynağı olarak görüyordum ben. Ama sonuçta benim arkadaşlarım da burada çalıştı. Geçimlerini sağladılar, okuldaydılar.